Ben hemen işime başlasam iyi olur. Kimsecikler de yok ortalıkta. Neyse oturayım. Birazdan herkes gelmeye başlar. <laughs> Merhabalar. Ups, düştüm. Merhaba ufaklık. Ben, ben oyun parkına geldim. Annen ve baban nerede senin? Geliyorlar. Üf, yine düştüm ya. Geliyorlar mı? Evet, geli gelirler şimdi. Kızım dur, bekle beni. Merhabalar. Şey, ben bilet alacaktım da. Üç kişilik bilet, eşim de var. Tamam, e, ama bugün bedava. Ya. Çok sevindim. Birazdan eşim gelir. Tamam, bekle, bekliyorum. Ah, geldim canım. Ben o zaman içeriye geçiyorum. Yaşasın. Şey, biz üç kişilik bilet alacaktık da bugün bedava beyefendi. Tamam, o zaman biz içeriye geçelim. Teşekkürler. Birazdan ge- gelmeye yine başlarlar. Bekleyeyim. Merhabalar. Ah, düştüm. Merhaba. Siz tek misiniz? Evet, ben çocuğum. Annem ve babam gelmeme izin verdi de. Düştüm yine. Ya sürekli düşüyorum ben. Hı. Tamam ufaklık, sen de geçebilirsin. Tamam. Yuhu, oyun parkı. İlk acaba nereye gitsem? Top havuzuna. Yuhu. Kızım dur, beni bekle. Canım gel, şurada oturacak yerler varmış. Oraya otururuz. Tamam canım, geliyorum. Bir dakika. Heh, geldim. Oturalım. Şuraya oturacağım. Ben de yanına oturayım. Kızım biz buradayız, tamam mı? Tamam baba. Yuhu, çok güzel. Acaba ben nereye gitsem? Şuraya gideceğim ya. Kum havuzu çok güzel. Üf. Yatayım kumda.
Merhaba abla. Düşeceğim. Merhaba şey ben içeriye girecektim de. Tabii farklılık. Sen de daha çocuksun ama. Evet, annem ve babam arkadaşımla gelmeye izin verdi. Arkadaşın az önce gelen e, mor bir miniş miydi? Evet. Tamam, geçebilirsin. Bir şey değil. Aman teşekkürler abla. Ah vallahi bu ebeveynler bir değişik olmaya başladı. Ya çocuğunu biri kaçırsa ne olacak? Neyse ben işime döneyim. Kanka ne yapıyor? Kanka ne yapıyorsun burada? Görmüyor musun? Top havuzunda oynuyordum. Sen de gelsene, çok eğlenceli. Görüyorum da kanka. Şurada daha güzel şeyler var. Ben oraya gideceğim. Tamam kanka, sen oraya git. Ben burada oynayacağım. Uf, çok güzel. Tamam sen bilirsin, ben gidiyorum. Ben acaba ne, nerede oynasam? Burada oyn- burası da ne böyle? Çok güzel. Ha, bu bir oyuncak makinesi. Buradan bir tane oyuncak al alacağım. Evdeki oyuncaklar eskimişti çünkü. Acaba ne alsam? Kuru kafa var. Kuru kafa alacağım. Paraya da gerek yok ben çünkü çocuğum. Hadi ya gelsene artık. Üf, gelmiyor bu. Bir dakika. Gelmiyor ya daha oyuncak. Çıktı. Aha bir şey geldi, bir bakayım. Bakayım. Evet gelmiş. Hemen alayım. Çok güzel bir kuru kafa oyuncağı. Bunu nereye koysam? Birazcık yoruldum ya. Bir yere oturacağım. Orada oturma yerleri var. Oraya gidiyorum. Yaşasın. Gel hadi kızım. Merhabalar, biz iki kişilik bilet alacaktık da. Ha, bugün bedava hanımefendi. Ya bedava mı bugün herkese? Evet, çocuğunuz da gelsin. Kızım gel hadi. Geliyorum anne. Tamam, birazdan gelir o. Tamam, bekliyorum. Geldim anne.
Geçebilir miyiz? Tabii ki de geçebilirsiniz. Yaşasın oyun parkı. Kızım dur, beni bekle. Ah, çok şükür doğru düzgün biri geldi. Neyse beklemeye devam edeyim. Daha çok kişi gelir. İki saat sonra. Üf, hayra, hala hiç kimse gelmedi. Neyse artık bekleyeceğim. Ne yapayım? Kızım nereye gidelim? Yuhu. Anne orada oyuncaklar var. Ben oyuncakların yanına gidiyorum. Tamam kızım, ben de şurada oturacağım. Da oturacak yer kalmamış ya. Ha abla, benim yerime gelebilirsiniz. Ee, ben zaten kalkacaktım. Teşekkürler evladım. Otursaydın sen. Yok yok abla, siz, siz oturun. Tamam o zaman evladım, ben geçeyim. Teşekkürler. Bir şey değil abla. Oyuncağımı da alayım. Yo yo, oyuncağın kalsın, ben göz kulak olurum. Tamam abla. Çocuk da vallahi billahi akıllıymış. Ben acaba nereye gitsem? Oyun mu oynasam acaba? Oyun oynayacağım. Kızım gel hadi. Merhaba, biz bilet alacaktık da. Bugün biletler bedava hanımefendi. Ya hem çok hem ay tam da gününde gelmişiz. Evet hanımefendi, çocuğunuz da gelsin, içeriye geçebilirsiniz. Teşekkürler. Kızım gel hadi. Geliyor, geliyorum anne. Kızım hadi gel bak, kaybolursun. Tamam anne. Geldim annem. Hadi gel kızım, kaç kaç dakikadır seni bekliyorum. Geçebilir miyiz? Tabii ki de geçebilirsiniz. Gel kızım. Geliyorum anne, sen düştün ama. Hadi gel geç kızım, ben şurada, şuradaki koltuklarda oturacağım. Tamam anne, ben de oyuna başlayayım. Nereye gitsem acaba? Resim yapacağım.
Hmm. Merhaba, arkadaş olup olalım mı? Ha? Olur. Tamam o zaman, benim adım Reçel. Benimki de Fındık. Gel hadi. Tamam, ben de geliyorum. Kızım hadi artık gidelim mi? Akşam oluyor. Hayır baba, gitmeyelim. Çok eğlenceli burası. Ama kızım gitmemiz lazım. Akşam oldu. Tamam o zaman gidelim artık. Ne yapalım? Tamam o zaman anne, hadi gidelim. Dur bekle beni kızım. Ay düştüm. Beni de bekleyin. Ben de Fındık'a diyeyim ki hadi artık gidelim. Fındık anneciğim hadi artık gidelim mi? Ama anne oyun oynuyorduk arkadaşımla. Hadi ama artık saat geç olmaya başladı. Hava da kararıyor. Hmm, tamam o zaman gidelim. Görüşürüz arkadaşım. Görüşürüz. Yine kaldım yalnız başıma. Neyse başka kişilerle arkadaş olurum. Kanka. Heh. Sen de geldiğinden beri kum havuzundasın. Yeter ama. Üf tamam tamam çıktım. Gel şurada oturalım, oyun falan oynayalım. Tamam kanka. Bak şurada oyuncak makinesi var. Ben oradan oyuncak aldım, sen de al. Ya ben de gideceğim. Kızım ben burada oturuyorum, tamam mı anneciğim? Tamam anne. Tamam bak buradayım. Şuraya geçeyim. Hı. Ben şuraya oturayım. Resim yapayım. Şuradan kalem alayım. Yaklaşık bir saat sonra. Yaklaşık bir saat sonra. Kızım hadi gel artık gidelim. Hava kararıyor. Saat geç olmaya da başladı. Tamam anne. Hadi ama kızım. Tamam anne. Hadi bak ben o tarafa doğru gidiyorum. Sen de gel. Ay düştü.
Tamam anne. Kızım hadi artık gel. Tamam anne ya. Oyun oynuyordum. Oyun oynamıyorsun sen. Resim yapıyorsun. İşte resim de oyuna girmiyor mu? Ben seni buraya resim yapasın diye getirmedim. Oyun oynayasın diye getirdim. Ee, bir de sürekli düşüyorum zaten. Hadi gel. Biz çıkacaktık da. Tabii ki de hanımefendi. Çıkabilirsiniz. Düştüm. Gel kızım. Tamam, tamam anne. Vallahi billahi bu ebeveynler bir değişik. Hiç anlamıyorum neden çocuklarını hep oyun parkından götürmek isterler. Halbuki saat saat daha dört buçuk. Hiç anlamıyorum. Düştüm. Neyse. Hmm, ben ne yapsam? Ben ise ben de kuru kafa alacağım. Kanka sen ne aldın? Kuru kafa kanka. Tamam ben de kuru kafa alacağım. Üf, gelmiyor ya bu da. Yaklaşık beş denemeden sonra çıktı. Aha bir şey geldi. Bakıyorum. Aha çok güzel bir kuru kafa. Yes. Kanka gidelim mi? Geç oldu. Annem telaşlanmasın. Aynen kanka gidelim. Ben de oyuncağımı alayım. Hı. Hadi gel gidelim. Oyun parkında kimsecikler kalmadı. Neyse ben de bari kapanış konuşmasını yapayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yarınki videomuza kadar hoşça kalın.